Hanımlar beyler, Hunter Call of Wild'la ava çıkıyoruz arkadaşlar. Ava ava. Avlanmaya gidiyoruz. Bakalım neler avlanacağız ama klasik kolay bir FPS oyunu gibi tık tık diye kolay vurulmuyormuş. Hadi bakalım bir oyuna başlayalım bakalım. Hem oyunu öğrenelim hem de görelim. Evet. Göl kenarında güzel manzaralı bir ortam. Cep telefonumuz da var. Nelerimiz var bakalım şöyle. Arkadaşlar tuşlara bir bakalım. Tüfeğimiz var. 44 tane mermim var. Oo şeyi var şey. Kırmalı. Başka? Tabanca. Tabanca da var. Tabanca yani. Dürbün. Abi tam avcıyız ya, ben sana söyleyeyim. Bak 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 bak, geyiğe bak. Aa. İşaretledim. Şimdi tüfek mi alacağım? Arkadaşlar şöyle çömelmek istiyorum. Bir dakika çömeleyim. Hatta yatayım. Dur bakayım. Nasıl yatacağız? Heh. Nefesi nasıl tutacağız? Abi nasıl kaçırdık ya? Abi gitti güzelim hayvan ya. Şöyle çifteyi alayım bari de. Yakında olursa şöyle çat diye koyarız. Gerçi bu konuda kuş vurulur değil mi? Nereye gidiyor? Balmont Lake. Lookout. Arkadaşlar oyunumuz açık dünya. Şimdi hayvanın gittiği yerde şurada ipuçları var. Onlara bakacağız. Bakın mesela kakasını yapmış, tamam mı? Ne diyor abi? Just now. Daha yeni taze yapmış diyor arkadaşlar. Taze. Just now diyor. Geyik kakası. Sağ yukarı köşede görüyorsunuz özelliği. Geyik kakası yaptı. Bu arada şu benim kamerayı biraz yerini değiştireceğim ki siz detayları görün. Şimdi izleri takip ediyoruz. Bakın çalılar kırılmış. Hemen şöyle bir çalılar kırılmış abi. Sıkıntı var. Bu ne? Bu tavşan. Bu çok eski ama. Kakası çok eski. Tavşan çok olmuş buradan geçelim. Tavşanla uğraşmayacağız.
You know, I spotted some tracks earlier, close to where you're at right now. I'll send the coordinates.
Evet, şimdi ipuçlarını yani iz sürmeyi öğreniyoruz arkadaşlar. Bakın mesela tavşan, tamam mı? Beyaz tavşan. Bu tarafa doğru, yönü bu tarafa dönük. Yani şu üçgenin baktığı yön bu tarafa doğru gitmişler arkadaşlar. Biz demin geyiği kaçırdık, bari tavşana takılalım. Evet, tavşan kakası eski ama. Bu neymiş abi? Z. Uyuyan bir şey mi? Ayı falan çıkmasın başımıza. Kurda çakala yem olmayalım. Yalnız şeyi çok güzel. Manzara falan çok güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel yapmışlar. İşte arkadaşlar oyunun aslında bir nevi tutorial gibi bir şeyindeyiz. Buradan geçmiş. Geyik buradan geçmiş abi.
Careful. The underbrush can be a bit noisy this time of year. If an animal hears you approaching, you better believe it'll turn tail and run. Or worse.
Evet arkadaşlar, şu anda zaten oyunun en başı. Öğreniyoruz. Diyor ki çok ses yaparsan, koşarsan diyor arkadaşlar, hayvan senin yerini yani geldiğini anlar ve basar gider dedi. O yüzden daha dikkatli olacağız arkadaşlar. Burada oyunun yapımcısı arkadaşlar Avalanche Studio. Yani açık dünya oyun yapmaya alışmış ve deneyimli bir firma. Just Cause oyununu bilirsiniz, paraşütlü. Aksiyon macera oyunu Just Cause serisinin yapımcıları aynı zamanda. Ve Mad Max oyunuyla da biliniyor Avalanche Studio. Bu tavşan. Şurada bulduğumuz izlerin hepsi burada yazıyor. Bakın haritamız bu kadar geniş arkadaşlar. Yani biz daha oyunun başladığından beri, oyuna en başladığımızdan beri deniz kenarından buradan buraya kadar yürüdük. Yani bayağı geniş falan yürüdük. Haritamız ne kadar arkadaşlar görüyor musunuz? Şu beyaz yeri açtık sadece. Ya inanılmaz devasa bir harita var. Bu büyük harita arkadaşlar tek bir harita değil. Oyunun tamamı şu haritadan ibaret değil. Bu sadece bu ülkeye ait olan harita. Afrika var, değişik ülkeler var, ormanlık var, geyik avı var, Avustralya var. Değişik değişik ülkelerin değişik değişik yerleri var. Burası Lake District diye geçiyor. Aa! Ses duydum. Bakın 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 bakın. Ördek vurdum. Ama vuramadım. Dolduralım, hazır olsun abi. Şurada gördüğünüz arkadaşlar Bakın şu kule. Kule aynı zamanda tepeden bakma, yani Assassin's Creed'lerde nasıl tepeye çıktığınızda o alanı, açık dünya haritayı daha net görmemizi ve bizim birçok hayvanın yerini falan görmemizi sağlıyor. İşte o yüzden o kuleye gidip bakarsak bizim için daha faydalı olacaktır. Arkadaşlar bu avcılık oyununda çok fazla büyük harita var. Hem haritalar büyük hem de çok farklı, birbirinden farklı haritalar var. O yüzden hepsini yayında oynamamız yetişmeyebilir. Canlı yayın haricinde YouTube kanalımda da zaten arkadaşlar YouTube'a özel bölümler de yapacağım. Hem ayı avı, aslan avı, kaplan avı, işte kuş avları, farklı farklı avlar yapacağız. Çok uzak. Abi kuş sesi duyuyorum ama şöyle bir çıkalım önce, haritayı bir açalım. Evet, yani biraz da aslında dediğin gibi arkadaşlar, oynayan kardeşlerim biliyor zaten, hani oyunda böyle çok rekabetçilikten daha çok biraz böyle chill, yani relax arkadaşlar, oyun relax. Gerçekten gerçek hayattaki gibi ava çıkıp avlanmak, kafayı dağıtmak, rahatlamak.
Valmont's not only where Hope set up camp, it's also famous for the railroad bridges along the old North Pacific line.
Çok güzel bir avcılık oyunu gerçekten. Look point, yani bakma alanına geldik ve çok büyük bir harita var. Şu anda bu gözümüzün görebildiği kadar alanı açabildik. Şimdi. Evet. Aha kuş. Ulan şeyi attık ya. Aha vurdum lan. Bak bak. Vallahi vurdum. Gidip alayım onu. Bu arada arkadaşlar köpeğimiz de var. Ama köpeğimizi almak için şeye gitmemiz lazım. Evin oraya gitmemiz lazım. Kuş nereye düştü bilmiyorum ama işte köpeğimiz olsaydı köpeğimiz gider kapar gelirdi hemen.
Abi nereden bulacağız bunu? Buralara bir yere düştü ama. Şu evimize gidelim. Ev önemli. İşaret koyalım. Eve gidelim. Hem köpeğimizi de alalım yanımıza. Köpeğimiz olsun yanımızda. Tek başımıza zor olur bu işler. Aha! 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 Vallaha. Hiçbir şey yapmayacağım. Sakin ol. Sakin ol. Nefes al. Vallahi indirdim. Lan! Abi nasıl kaçırdım ben onu ya? Ulan pompalı tüfekle var ya atsaydım çift kırmayla en azından iki kere sıkardım ya. Aa, kanıyor. Kanaması var arkadaşlar. Kan var, kan. Kan var. Demek ki vurmuşuz, yaralamışız. Kaçıyor bak, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Yaralı ya. Aha, yağmur yağmaya başladı. Yağmur yağarsa kan izleri falan silinebilir arkadaşlar. Aha, tavşan var, tavşan. Gelmişken tavşanı vuralım abi. Ahan da ilk avımızı vurduk. Hayırlı olsun vatana millete. İlk tavşan aldık abi.
If you want to get your bearings, there are lookout points spread out all over the reserve.
Ha, vurma noktasını görüyoruz. Sol kuluçtan sokmuşuz. Alıyorum bunu. Aldım, malı aldım abi, satarız sonra. Ya da akşam yeriz. Şimdi. Bu arada evet, XP aldık. Bu arada şeyi unuttuk arkadaşlar. Evden şu köpeği alacaktık. İşaretledik. Biz yavaş yavaş sola doğru gidelim. Hem köpeğimizi alalım. Şu mermimizi de dolduralım. Doldurmuş muyum? Evet, şuradan gidip köpeğimizi alalım. Şu evimizi açtığımız zaman zaten arkadaşlar evimiz haritamıza dahil oluyor. Hem evler arası fast travel yapabiliyoruz. Hızlı seyahat yapabiliyoruz. Hem de evde işte uyuma, yatma, dinlenme gibi ihtiyaçlarımızı görüyoruz. İhtiyaçlarımız için de gereken malzemeleri de alabiliyoruz oradan. Silah çantam, aynı zamanda silah dolaplarımız var arkadaşlar. Çok geniş yelpazede silahlarımız var. Hani silahlarımız şu anda elimizde olanlar değil.
Getting your feet moving, I see.
Onlarca çeşit tüfek, silah ve çeşitli silahlarımız var.
Just remember to take a breather before shooting anything.
Oklara kadar, yaylara kadar arkadaşlar birçok silah var. Onlara da bakacağız şimdi. Onları da göstereceğim.
Evet. Evimize geldik. Evimize derken yani zaten yeni keşfedeceğiz. Şimdi. Önce bayrağı çekelim abi buraya. Burayı bir bizim olsun burası. Yani şöyle bir yerleşelim. Konteynerlarımızı falan bir yerleştirelim. Silahlarımız zaten şu anda yeterli güçte değil ama yavaş yavaş yapacağız. İlk bakış videomuz yeni yeni bölümlerle, yeni yeni hem silahlarla, alanlarla, bölgelerle ve çok güzel avlarla devam edeceğiz. Store, tüfeklerimiz, tabancalar. Tabi bunlar çeşit çeşit arkadaşlar. Çok çeşidimiz var. Paramızın el verdiğince. Pompalı tüfekler, kırma tüfekler. Burada da çeşit çeşit arkadaşlar. Winchester'lara kadar güçleri birbirinden farklı silahlar var. Oklar var. Oklar, yaylar, crossbow'lar. Bunlar da sessiz avlamalar için. Cephanelikler, tabanca mermisi, pompalı tüfek mermisi yani kırma ve ok çeşitleri. Oklar da çok çeşitli var arkadaşlar uçtan. Yani atacağınız hayvana göre onu hayvanı daha az zedelemek için olan ince uçlu oklar da var, kalın oklar da var. Tüfeklerin üzerine dürbünler. Bakın reflekslere kadar var. Eski tarzda silahlar var bakın. Ucundan dolduruyorsunuz barutu. Bu tüfek iyiymiş arkadaşlar. Bunu alalım. Virant. Virant. Aldık abi Virant'ı. Bakın bu 33. Bu silahımız 100. Bunu bırakıyorum ana depoya. Yeni aldığım tüfeği koyuyorum. Tamam, daha güçlü. Köpek. Evet arkadaşlar, şimdi köpeğimizi seçelim. Dişi mi olsun erkek mi olsun? Genelde avda dişi köpekler daha iyi diyorlar ama siyah köpek çok siyah olmasın ya. Yanlışlıkla otların arasına girer vururuz filan. <laughs> Hadi şöyle olsun, tamam. Adını da benim köpeğin adını koyuyorum arkadaşlar. Miel. Evet. Set active dedim. Gel. Gel. Anam tatlılığa bak. Nasıl çağıracağız onu? Gel buraya gel. Ha beyle. Oy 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 kızım. Kızım. Ama senin eğitime ihtiyacın var kızım. Evet. Otur bakayım. Otur. Otur. Ha. Ha eğitimliymiş zaten. Yat. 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 Aferin benim kızıma. Aferin kızıma. Aferin. Kalk. Kalk. Heh. Şimdi yanıma gel. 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 Evet, köpeğimizden araç da alabiliyoruz. Talep edebiliyoruz. Çünkü buraya av için kiralanmış. Bir de ATV'miz de var. Arazide ATV'mizi gezebiliyoruz. Yani bu kadar alanda şey yapmamız gerekmiyor.
Abi tamam ya. Araç varsa sıkıntı yok yani. Ben size söyleyeyim. Öbür türlü şey yani çok zor. Araçsız. Ama benzin var galiba değil mi? Yok, benzin olayı yok. Hasar olayı var. Aracın ne kadar ses çıkardığı olayı da var. İşte bu. <laughs> Avcıyım ya harbiden. Bakar mısınız şey çok güzel. Motorun geçtiği yerler ezilmesi. Hayvanların geçtiği yerler ya da şeylerin ezilmesi. Evet. Zaten vurması çok zor. Bu dürbünlü silah var arkadaşlar. Kuş falan vurmak bayağı zor bir şey. Hadi konsolog kardeşim için bir kere daha deneyeyim. Bak şunu vurabilirim belki. Bu biraz daha yakın. Tepemde geziyor. İşte bu. Tabancayla sıksam arka arkaya. Abi hep suya düşüyor. Ben onları nasıl alacağım oradan? Arkadaşlar şöyle çöküyorum. Şöyle bir atış deneyeceğim. Nefes aldım.
Ayı. Vallahi vurdum. Abi baksana şuna ya. Ama bunu vuramayız ya. O çok hızlı. Aha. Sen bana ne ötüyorsun ya? Aha. Vurduk. Vallahi vurduk. Olsun. Kuş kuştur. Biz acemi acemi şu anda şeyiz arkadaşlar. Şu anda zaten geyik vurmak falan kolay değil bizim için. Nerede şeyimiz? Abi sen mi köpeksin ben mi? Sen gidip getireceksin bana hemen öyle düştüğü anda kuşu. Ayı burada işte bir yerde. Ördek. Ama ateş etmeyeceğim ördekler çünkü ayıyı kaçırırız. Evet. Şimdi yapmışlar kakasını. Oha! Lan! Aha! Nerede o? Abi hayvan bizi yaraladı ayı ya. Abi hayvan delirdi ya. Yaralı.
Evet, şimdi bir alan daha keşfettik ama ayı, bu o ayı olamaz zaten arkadaşlar. Hadi gelmişken arkadaşlar şöyle manzara gezelim bari. Şu köprüye falan bir çıkalım. Gel. Bakın burada kuşlar daha yakından geçiyor. Belki kuş vururuz. Tabii sniper'la değil. Aha vurdum lan. <laughs> Dürbünlü silahla şeyi vurdum. Kuş vurdum. Evet, varyant mermisi yok ne yazık ki. Şuraya falan düştü değil mi? Arkadaşlar intihar ediyorum. Bu kadar beceriksiz bir avcı olduğum için, gerçi acemi avcıyız. Acemi bile değiliz yani. Ölmeyi hak ettim. Konsologlar için atlıyorum. Aynen.
Öldük. <laughs> Sadece şunu anladık. Abi vurmak hiç kolay değil. Boş yere sıkmayacaksın. Koşarak hayvanları ürkütmeyeceksin. Silahımız şu anda çok zayıf ama silahlarımı geliştireceğim. Bunun yanında mermiye çok azalmışım yanıma. Daha çok mermi almam gerekiyordu yanıma. Eğer o ayının olduğu yerde şarjörü boşalttım, taştan oraya sıkışmıştı ya. Orada bir tane daha pompalı tüfek mermi olsaydı 5-6 tane daha orada onu indirecektim. Yapamadık. Ya da heyecan yapmayıp tabancayı çıkartsaydım ya. Tabancaya sıksaydım kafasına 5-6 tane. Zaten hayvan yaralıydı. Gel bakayım seni seveyim. Ondan sonra Konsolog ailesine güle güle diyelim. Güzel kızım benim, Miel'im. Kızım Miel ile maceramız, ilk maceramız böyle geçti. Oyunun genel yapısını öğrendik. Genel taktiklerini öğrendik. Hangi tuş ne işe yarıyor? Onların yani birçoğunu öğrendik artık, tamam. Yeni avlar, yeni haritalar, yeni mekanlar ve sağlam güçlü silahlar ve bol mermilerle birlikte ava çıkacağız. Eğer kanalıma videomu beğeniyorsanız, henüz abone olmamış kardeşim abone olurlarsa çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.